Merhaba arkadaşlar, Flowing Universe'dan ben Koray.
Ben Flowing Universe'ın Ali.
Bugün size bir Monk tanıtacağız. Keşiş. Hoş. Ee, kendisi tapınaklarda yetişen, kendini doğaya sağa sola vuran, azıcık sağda solda meditasyon yapan, azıcık işte bir şeyleri öğrenen, ermişlik edineyim dediğimiz <laughs> class kendisi. Ee, bu class'ı benim gözümde güzel bir class açıkçası. Doğruyu söylemek gerekirse. Kimisi beğenmeyebilir ama benim gözümde güzel ve oynanabilirliği iyi bir class. Fakat evet, e, bazı noktalarda basic kalıyor. Bunu da kabul ediyorum. Monk nedir dersek bir D sekiz hit dice'ı vardır. Yani can zarı tabii ki bir rogue kadar var bakarsak. Fakat ama ana noktası can zarı değildir Monk'un. Farklı bir olayı var. Proficiency'si girdiğimiz zaman armor'lara proficiency'si yoktur. Yani Monk armor giymez. Ee, özel bir olayı vardır. Ona da değineceğiz. Weapon olarak bakarsak weapon'lara işte proficiency elde ediyorsak simple weapon ve short sword e, şeklinde şeyler kullanır. Tool'ları da e, artisan tool falandır. Genelde baktığımız zaman işte müzik az, e, aletlerine şeyleri vardır. E, tool'ları vardır.
Zanaat.
Zanaat diyelim aynen. E, zanaat ve şeye.
Enstitü.
Saving throw'ları e, S T R artı Dexterity'dir. E, onun dışında skill'leri iki tane skill seçersiniz. Proficiency alırsınız bunlara. Akro-, Akrobatik, Atletik, History, Insight, Religion ve Stealth'tir. E, başlangıç itemları, yani bir level'da aldığınız başlangıç itemlarınız Short Sword, e, ya da bir Simple Weapon'dır. Ve fazla bir şey almaz gördüğünüz üzere. İşte dediğim gibi zırh falan giymiyor. E, Dungeons Pack ve Explorer Pack alabilir ve ek olarak da on tane dart alırsınız. Şimdi neden armor giyinmiyor dersek Unarmored Defense adında bir yeteneği vardır Monk'un. Bu yetenek, e, on artı sizin Dexterity modifier'ınız artı Wisdom modifier'ınız kadar armor kazanırsınız. E, bu yolla A C'sinin eksiğini kapatır. Ve onun dışında, e, Martial Arts adında yetenekler, özellikler kazanır. Ali, Martial Arts.
E, Martial Arts şöyle, e, bir monk olduğunuz için sizin özel bir eğitiminiz var. Size özel dövüş sanatları öğretiyorlar. Size özel bir eğitim veriyor. Silah olsun, özel silahlar. Silahlarınız artık vücudunuzun bir parçası oluyor.
E, şöyle şeyler veriyor size özellik olarak. Bir, e, keşiş silahınızı ya da normal elinizi, yani ki aslında silahlarınızı diyelim, keşiş silah, normal silahlarını e, kuvvet değil çeviklikle kullanıyorsunuz. Yani bir e, tam ne kadar longsword'a şeyiniz olmasa da, proficiency'niz olmasa da eğer bir yerde kazanırsanız o sizin keşiş silahınız sayılıyor ve onu e, bir longsword'u S T'den kullanırsınız değil mi? Onu çeviklikle kullanabiliyorsunuz. İkinci olarak e, çıplak eliniz ya da monk silahlarınızı kullan- kullanıyorsanız sizin e, hasar zarınız D dörttür. En başta bir levelde D dörttür. E, bu şey olarak geçiyor. Hmm, sizin dövüş sanatları şeyiniz olarak geçiyor. Bu belli seviyelerde artıyor. Şöyle söyleyeyim. E, bir ve dört arasında D dört iken beşten e, heh, on arası altıya yükseliyor. E, on bir ile e, şey arası ise e, on altı arası ise bir D sekiz ve en son on yedi ile yirmi arası da e, bir D on oluyor. Yani şeyinizin, silahın üzerine ekliyorsunuz o zarı. Yani bu şeyde dahil. Tek silahınızı değil, yumruklarınıza da ekliyorsunuz. Böyle.
Yani genel olarak zaten fazla silah kullanmıyorsunuz, bunu söyleyebiliriz.
Biraz yumruklarına dövüyorsunuz. Ee, yani şey olarak. Ee, şöyle bir şey daha var. Ee, hani sıradan saldırıya eylem kullandığınızda yani keşiş silahınız ya da hani normal elinizden şey, saldırı yaparsanız bonus eylem olarak, eylem olarak bir sal-, e, silah, silahsız saldırı yapabiliyorsunuz. Şöyle düşün. Elinizde bir kılıç var. Adama hani kılıcınızdan vurdunuz, bir de bonus eyleminizi kullanarak adamın yumruk atabiliyorsunuz. El, biriniz boştaysa tabii.
Fakat şunu da ekleyeyim. Ee, unutmayın ki elinizde keşiş silahları varsa, yani elinizdeki silah keşiş silahı olarak geçiyorsa, sonuç olarak unutmayın ki silahlara proficiency'leriniz çok fazla yok. Ve elinizdeki silah keşiş silahıysa vurduğunuzda ek olarak yumruk atıyorsunuz. Fakat elinizde hiç silah yoksa zaten o da keşiş silahı olarak geçtiği için iki yumruk atmış oluyorsunuz.
Hı. Böyle yani örnek olarak verirsek bir keşiş silah örneği. E, Nunchaka, Na-, Manç-, Nunchaku, e, Nunchaku olarak okunuyor doğru hatırlarsam. İşte bow sopası, klasik, e, yani klasik şey ninja silahları ya da, e, Shaolin Rahiplerinin kullandığı silahları örnek olarak gösterebiliriz.
Son olarak bundan sonrası ki mantığınız açıyor iki level'da. Bu açıkçası ki mantığı Monk için en önemli şey. İkinci level'da sizin ki'niz katlanmaya başlıyor gitgide. Bu bir noktadan sonra ikinci level'da ki'niz açılırken iki ki'niz varken yirmi level'a kadar her seferinde birer ki'niz artacak. Yani her seferinde bir bir ki arttığınızda toplamda yirmi level'a geldiğinizde yirmi ki'niz olacak zaten.
Ee, bu ki'nin ana olayı ne diye sorarsanız, yeteneklerinizi kullanırken ki'lerle kullanıyorsunuz açıkçası siz. Mesela e, sizin başlangıçta özel olarak iki level'da aldığınız özel ki yetenekleriniz var. Başlangıçta üç yetenekle başlıyorsunuz. Fakat bundan öncesinde e, bazı öz, işte şöyle anlatayım. Bazı ki özelliklerin hedefini direnmek için direnebiliyorlar size. Bunların D C kurtulma zarları da sekiz artı uzmanlık bonusunuz artık Wisdom'dır. Bunu da unutmayalım. Ee, ve ki'lerinizi yenilerken, bu arada ki'lerinizi tabii ki yeniliyorsunuz. Kısa veya uzun dinlenmeydi yanlış hatırlamıyorsam. Ee, fakat otuz dakika meditasyon yapmanız lazım. Bunu da unutmayalım. Bu üç yetenek nedir başlangıçta? Ee, şöyle söyleyebilirim. Flurry of the Blows, e, yani darbe yağmuru. E, Patient, yanlış hatırlamıyorsam Patient, aynen Patient, Defense, Step of the Wind. Bunlar da yani sabırlı savunma ve rüzgar adımı. Darbe yağmuru ne diye sorarsanız, kendi eyleminiz, saldırı eyleminde bonus eyleminizi kullanarak e, bir atak bonus, mesela diyelim ki bir atak yaptınız ve bonus eyleminizi atak yapıyordunuz ya. Onu kullanmayıp bonus eyleminizi darbe yağmuru için kullanabilirsiniz. Bir ki puanı harcayarak. Bu bir ki puanını harcadığınızda iki kere atak yapıyorsunuz. Yani üç atak yapmış oluyorsunuz. Sabırlı savunma ise iki puanı harcayarak savunma eyleminizi bonus eylem olarak kullanabiliyorsunuz. Bu çok önemli bir şey aslında bakarsanız. Yani bir level'da siz iki level'da, düşük level'larda defans pozisyonuna girdiğinizde action'ınızı kullanırsınız. Fakat e, Monk'lar defans pozisyonu bonus action'a girebiliyorlar ki harcayarak. Son olarak rüzgar adımı ise kendi sıranızda bir ki puanı harcayarak ayrılma ya da depar atma eylemlerini e, bonus eylem olarak kullanabilirsiniz. Ve bu sırada boyunca zıplama mesafeniz ikiye katlanır. Yani aslında birçok şeyiniz ikiye katlandığı için hızınız da artıyor. Yani önemli şeyler bunlar açıkçası birazcık. Ardından e, Ali, zırhsız hareket, yani e, unarmored movement.
Evet, Unarmored Movement'ı anlatmadan önce ufak bir şey söyleyeceğim. Ee, ki puanlarınız şeyden gelmeye başlıyor. iki level olduğunuzda e, ki puanınız geliyor. iki tane iki ile başlıyorsunuz. Bu her seviye atladığınızda birer birer artıyor. Hani üç olduğunuzda ki'niz üç oluyor. En son yirmiye kadar, yirminci level olduğunuzda yirmi ki puanınız oluyor elinizde. Bunu söyleyeyim. Ee, zırh hani <clears throat> neydi? Zırhsız hareket şöyle bir şeydir. Ee, siz eğer bir zırh, bir kalkan taşımıyorsanız e, ikinci seviyede on feet hıza kavuşursunuz.
E, bu sizin hani zırh giymediği sürece e, belli bir seviyeye kadar e, artıyor. Şöyle söyleyeyim. iki ile e, <clears throat> dört arasında on feet koşarken altı ile, özür dilerim, dört arası demişim, beş arası koşarken iki ile beş arası.
on feet koşarken demeyelim, yanlış anlaşılmasın. otuz feet'inizin üzerine koyduğunuz on feet. Yani kırk da koşuyorsunuz aslında.
Evet, şöyle söyleyeyim. Evet.
on artı üstüne koyuyorsunuz diye düşünün.
Size bonus olarak on feet daha fazla koşabiliyorsunuz. Daha fazla koşabiliyorsunuz. Bu size şöyle e, e, yani daha uzun bir menzilli hareket yapabiliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim e, size hızlıca beş, yani ikiden beş arası on feet ekstra geliyor size, bonus olarak geliyor. altı ile e, dokuz arası e, on feet'inize bir beş feet ekleniyor. on beş feet e, bonus olarak hareket edebiliyorsunuz. İşte bu on ile şey arası, e, on üç arası e, yirmi feet'e çıkıyor. on dört ile e, on yedi arası e, yirmi beş feet oluyor. En son e, on sekiz yirmi arası otuz feet ekstra koşabiliyorsunuz. Yani toplam sizin normal bir düz insan bir karakter açsanız, ekstra bu bonusu alırsanız yirmi yirmiye ulaştığınızda level altmış feet mesafeniz oluyor. Ko- yürüme mesafeniz oluyor. Yürüme değil de işte hareket mesafeniz oluyor. Şey budur.
Ya açıkçası bunun katlanabildiğini de hesaba koyarsanız e, yani bir monk'un ne kadar hareket edebileceğini oyun içerisinde ne kadar e, dövüş potansiyelinin olduğunu anlayabilirsiniz zaten.
Evet, e, bir de hırs, e, zırhsız hareketin dokuzuncu level, dokuzuncu seviyede bir e, özelliği daha açılıyor. Onun bir gelişmiş versiyonu olarak açılıyor. E, dikey yüzeylerde ve suyun üstünde, ay, suyun üstünde hareket edebiliyorsunuz, yürüyebiliyorsunuz. Böyle bir yetenek alıyorsunuz dokuzuncu seviyede. Zırhsız savunmanın, zırhsız hareketin devamı olarak. Evet, aşağıda misilleri sap.
Üçüncü de Saptır adında bir yetenek alıyoruz. Deflect e, Missiles şöyle bir şey işleyen bir yetenek. Üçüncü seviyeden itibaren reaksiyonunuzu kullanarak bir menzil saldırıyı e, engelleyebiliyorsunuz ama şu şekilde hasarını düşürebiliyorsunuz. Birindeki bir D on artı çeviklik bonusu, yani Dexterity bonusunun artı keşiş level'ınız, yani Monk level'ınız kadar hasar düşürebiliyorsunuz. Fakat hasarı e, sıfıra düşürürseniz e, tuttuğunuz şey eğer elinizde tutulabilecek boyutta bir ok gibi ya da bir şey gibi bir şeyse geri atabiliyorsunuz. Tabii ki bunu atarken unutmayalım. E, bir ki puana harcayarak atıyorsunuz. Bu yirmi ile altmış feet arasında menzilde yapabiliyorsunuz. E, ve bunu bir silahlı saldırı, yani silah olarak görmeksizin, bir şey olarak normal bir silah görmeksizin keşiş silahı olarak kabul ederek atıyorsunuz. Ee, üç level'da keşiş geleneğiniz ve şeyiniz açılıyor. Subclass'ınız açılıyor. dört level'da yetenek skoru gelişimi alıyorsunuz. Ee, tekrardan dört level'da ise yeni bir yetenek daha elde ediyorsunuz ek olarak. Nedir abi bu yeni yetenek? Slow fall, yani e,
Yavaş düş.
yavaş düşüş.
Hı hı.
Yavaş düşüş ne diye sorarsanız, dördüncü seviyeden itibaren düşerken reaksiyonunuzu kullanarak düşme hasarınız keşifiniz seviyesinizin, yani keşiş seviyeniz kadar beş katı kadar azaltabiliyorsunuz. Yani yüksekten düştüm, hayır ölmedim diyebiliyorsunuz neredeyse. beş level'da ek olarak e, ekstra saldırı elde ediyorsunuz. Yani artık sizin darbe yağmurunuzu bastığınız üç atağınız mı vardı? Normal bir atak mı yapıyordunuz? ikiye oldu. Toplamda dört atak yapabiliyorsunuz demek bu gene. Yani az bir sayı değil. Darbe yağmurunu kullanmasanız, bonusunuzu normal bile kullansanız üç atak gene yapabiliyorsunuz demek bu. Ali, e, hemen ardından Stunning Strike, e, yani sersemleten darbe.
Ya bunu şöyle söyleyebiliriz. Ee, bir ki puanınızı harcayarak birine vurduğunuzda hani yumruklar atıyorsunuz. Yumruklar demiyor artık, silahla da vuruyorsunuz diyelim. Ben diyor şey diyebilirsiniz. Ben ki puanımı bu e, şey ser, sersemletmeye çalışıyorum. Vuracağım vuruş sersemletme odaklı yapıyorum. E, hedef bir dayanık, dayanıklı kurtulma zarı atar. Eğer düşük başarısız olursa kendi turunu so- e, bakayım. Evet. Senin bir sonraki turuna kadar sersemliyor.
Fakat şunu eklemek istiyorum.
Hı.
Bu her yumruğunuz için geçerli değil. Yani siz dört atak yapıyorsunuz mantığı vardı ya. Siz harcadınız, iki atak yapıyorsunuz artık. Çünkü buna da eklemeye kalkıyorsunuz. Bir ki'nizi bastınız, bonus action'ınızı yaktınız ve her şeyinizi harcadınız. Yumruğunuzu atarken sadece birine ekliyorsunuz. Yani hepsine sersemleten darbe uygulamıyorsunuz. Yani o yüzden birine bir vurdum, birine bir vurdum gibi bir şey değil. Sadece bir tanesini ekliyorsunuz. Bunu unutmayın. Ee, altı level'da ki etki etkili vuruşlar elde ediyorsunuz. Ee, nedir abi ki etkili vuruşlar diye bakarsak, silah saldırılar, saldırılarınız büyüsüz, hasar bağışıklığı ve direnci e, aşama için büyü sayılır. Yani artık yumruklarınız büyülü sayılıyor.
Evet. Yani e, şöyle
Ee, yani normalde hayalet, ghost gibi şeylere vuramıyorken alt level'da artık vurabiliyorsunuz gibi düşünebilirsiniz.
numara. Düşünsenize bir hayatı yumrukluyorsunuz.
<laughs> Yani öyle bir şeyin imkanı yokken alt level'da abi ben hayalete yumruk atıyorum diyebiliyorsunuz. Tekrardan altı level'da ek olarak tabii ki keşiş geleneği özelliğinizi de kazanıyorsunuz. Subclass'tan gelen. Ee, ardından yedinci level yeteneği sıyrılma yeteneğini elde ediyorsunuz. Yani evasion yeteneğini elde ediyorsunuz. Ali buyur. Evasion yeteneği.
Ya şöyle e, önce anlattığımız sıyrılma şeyi e, aynı. Hani bir kurtulma zarı e, şeyde de rock şeyde anlattığımız gibi aynı etkiye sahip. Bir zar atıyorsunuz. E, başarılı olursanız hasar yemiyorsunuz. Başarısız olursanız ya- hasarın yarısını yiyorsunuz. Şey bu.
Aynen. Yani alev topu gibi ya da ejderhaların nefesinden böyle saving atacağınız yerler, dex saving atacağınız yerlerde hani hasarın yani başarısı olsa bile yarısını yiyorsunuz, kurtulursanız, yani başarılı olursanız hiç yemeden kurtulup gidiyorsunuz.
Evet.
yedi level'da ee, Stillness of Mind adında bir yetenek elde ediyorsunuz. Yani zihin durgunluğu şuna sağlıyor. Siz yedi level'dan itibaren, itibaren ee, sıranda eylemini kullanarak seni etkileyen bir cezbetme veya korkutma durumundan e, durumunu kaldırabiliyorsun, kurtulabiliyorsun. Yani birisi Charm Person ya da böyle büyülerle etkilediğinde e, kafanızı çeldiğinizde kendi turnunda bunu yaparak o etkilerden muaf kalıyorsun. Ki bu da güzel bir yetenek. sekiz level'da yetenek skoru gelişimi alıyoruz. Hemen ondan sonra dokuzuncu level'da Ali'nin de söylediği gibi e, Unarmored Movement Improvement, yani e, bu yeteneği geliştiriyorsunuz dokuz level'da. Artık yani dikey ve su yüzeylerinde üzerine yürüyüp durabiliyorsunuz ve hasar yemiyorsunuz ya da suyun içine batmıyorsunuz. Ee, on level'da ise Purity of the Body adında bir yetenek elde ediyorsunuz. Purity of the Body yani bedenin saflığı ne Ali? Böyle.
Bedenin saflığı şu. E, bir monk artık yani o bu seviyeye kadar e, kendinizi vücudunuzu öyle bir eğitiyorsunuz ki bedeninizdeki ki enerjisiyle kendinizi zehir ve hastalıklara karşı bağışıklık kazanıyorsunuz. Yani şeydeki evet hani zehir işte sana zehirli bıçakla vurdum ehe ehe diye dolaşan rogue'lardan kurtulabiliyorsunuz.
Bu güzel bir yetenek. Ee, yani şöyle bir şey var oyun içerisinde. Yani R P'sel olarak baktığınızda bir yağmurda bir bir şeyde yürüdüğünüzde hastalanabilecekken Monk'un böyle bir derdi yok. Hastalanamaz. Yani ya da zehirlenemez. Ee, o yüzden bence güzel de bir yetenek. R P'ye de güzel katacak bir yetenek. E, şeyler katacak bir yetenek benim gözümde. İyi yani. Emin olabilirsiniz.
Bunu şey de ekleyebilirsiniz.
Keşiş özelliği elde ediyoruz. on bire. Buyur, öyle bir şey söyleyelim.
Şey diyecektim hani burada e, şimdi hastalık ve zehir dediğinde alkol de içerken e, bunu şey yapabilirsiniz, basabilirsiniz. Çok güzel bir R P olur. Bir monk sarhoş olmama ihtimali <laughs> daha yüksek. Buyurun.
Evet abi, bir de bunu da düşünürsek Drunken Master adında bir subclass'ı da var yani.
Evet.
Ee, keşiş geleneğinde on bir level'da bir yetenek daha elde ediyorsunuz. Yani subclass'ınızda. on ikide yetenek skoru gelişimi alıyorsunuz ya da bir şeyler alıyorsunuz tekrar. Ee, bunun ardından on üç level'da e, Tongue of the Sun and the Moon adında bir yetenek elde ediyorsunuz. Yani güneş ve ayın dili adında.
Bu yetenek e, diğer zihinlere baktığınızda, yani ki'nizi o kadar geliştiriyorsunuz ki artık hani ki akışınızı o kadar iyi öğreniyorsunuz ki dokunmayı öğreniyorsunuz milletin zihnine. Tüm konuşulan dilleri anlayabiliyorsunuz. Dahası herhangi bir dili anlayabilen tüm varlıklar senin dediğini anlayabilir. Yani e, herhangi bir dili anlaması yetiyor senin de anlaması için. Bu güzel bir yetenek. Çünkü D and D evreninde e, dil önemli bir kavram. Çünkü ipucu, puzzle'lar ve gibi şeyleri bunun sayesinde çok rahat çözebileceğiniz bir yetenek ve güzel de bir yetenek. E, hemen onun ardından Diamond Soul adında bir yeteneğimiz var. E, Elmas Ruh adında. Ali buyur. on dört level yeteneği.
Şöyle. E, Elmas Ruh bir monk olduğunuz için artık e, bir yerde bedensel olarak kendinizi çok geliştirdiğiniz için tüm kurtulma zarlarınıza e, uzmanlık kazanıyorsunuz. Bir de ek olarak eğer zarınız başarısız olduysa bir ki puanınızı kullanıp zarı yeniden attırabilirsiniz. Ama e, ikinci yani sonucu almak hani kullanabilirsiniz diyor. Hani ikinci sonucu kullanabilirsiniz. Şeyi bu. Bu çok iyidir bir noktada. Çünkü her şey, yani size tüm saving throw'larınızda şeyiniz var. Uzmanlığınız var. On numara.
Ee, bence oldukça en güzel yeteneklerden birinin de bu olduğunu söyleyebiliriz bir noktada ya. Hani kolay kolay size dokunamıyorlar. Saving throw'larda çok başarılı oluyorsunuz. Hemen ardından e, on beş level yeteneğinde Timeless Body adında bir yetenek elde ediyorsunuz. Ya, e, zamansız beden adında. on beş level'da bedenin ki akışını seni hayata tutmaya yeterli olur ve artık yeme içme ihtiyacı duymuyorsunuz. Yani yemek içmek durumunda değilsiniz. Gerek duymuyorsunuz. Ee, yani yaşlandığın verdiği zayıflık seni etkilemez ve bu büyülü bir şekilde yaşlandırılamazsın. Yani artık ghostlar ve e, banshee'ler artık sizi yaşlandıramıyor demek bu.
Hı hı.
Bu da güzel bir şey.
Ya da D M sizi aç bırakamıyor.
Fakat hala yaşlanarak ölebilirsiniz. Ee, hemen ardından on altı level'da yetenek skoru gelişimi. on yedi level'da keşiş geleneği özelliği elde ediyorsunuz. on sekiz level yeteneğini ben şöyle bir değineyim çok hızlı. Son yeteneği de Ali anlatabilir onlar, onun ardından. Empty Body şöyle bir yetenek, boş beden. Ee, on sekiz level'dan itibaren eylemini kullanıp dört ki puanı harcayarak bir dakika içinde görünmez olabilirsin. Bu süre içerisinde içinde güç hasarı dışında tüm hasar tiplerine karşı direnç olur. Yani force damage dışında tüm hasarlara direnç kazanıyorsun.
Ee, ek olarak sekiz ki puanı harcayıp materyal bileşenlere ihtiyaç duymadan Astral Pro-, e, Projection adında bir, e, yetenek elde ediyorsunuz. Yani bunu kullanabiliyorsunuz. Astral yansıtma büyüsünü kullanabilirsin. Bunu yaptığında yanına başka bir varlık alamazsın fakat. Ee, ki bunu detaylı bir şekilde anlatmak isterdim ama maalesef Astral Project çok uzun metin bir yazı, e, bir büyü. dokuzuncu seviye bir büyü zaten. İşte dokuzuncu seviyede elde edilen büyülerden biri. Necromancy büyüsü zaten. Ee, bunu açıp birazcık kendiniz okumanızı tavsiye ederim. Çünkü daha detaylı anla-, anlarsınız büyük ihtimalle. Ee, çünkü bedeninizi bırakıyorsunuz gibi gibi farklı farklı bir içeriği var orada. Ee, özel bir büyü diyebiliriz. on dokuz level'da yetenek skoru gelişimi elde ediyorsunuz. yirmi level'da ise Perfect Self adında, yani kusursuz ruh adında bir yetenek elde ediyorsunuz. Kusursuz ruh Ali. Bu son yeteneği artık.
Evet, yirmi level yedi. Bunu çoğu kişinin görmeyeceğine inanıyorum ama yine de okumaya değer var. Ee, <laughs> e, bu şöyle bir şey. Siz bir e, şey zarı attığınızda, hani öncülük zarı, yani inisiyatif atıldığında eğer ki puanınız yoksa ha, yani şeyden artık vücudunuz o kadar şey olduğu için, kusursuz bir ruh olduğu için, disiplininize tam oturduğunuz için birden e, kendinizi sıkarak dört tane ki puanınız oluyor. En sonunda ekstra yani, ama yoksa unutmayalım.
Yani aynen. Şunu da ekleyelim. Dediğim gibi yirmi level o oyunlarda çok nadiren çok zor göreceğiniz bir şey. Ee, yani iki sene oynanan bir oyunda yirmi level olacaksınız ki genelde D M'ler bir senede oyunlardan kaçabiliyorlar. Kabul etmek lazım. Çünkü uzun bir süreç. Ee, fakat hani çok iyi bir yetenek mi? Benim gözümde o kadar da değil. Çünkü hani diğer yeteneklerine bakıldığında çok güzel yetenekleri var. yirmi level yeteneği için çok da benim gözüm okey gelmiyor. Zaten yirmi iki puanı büyük ihtimalle yeterince itecektir gibi geliyor bana.
E, evet e, şöyle
Ee, hı, buyur. Buyur sen.
rol şeyinden konuşalım biraz. YouTube'da biraz uzun oldu ama yapacak bir şey yok. Hani en azından bunu şey e, şey rolünü yapmak isteyen e, sabırlı, yani sabırlı bir e, hani öğretene bağlı bir şey yapmak istiyorsunuz, yapabilirsiniz. Ya da sadece abi ben yumruk atmaya geldim deyip <laughs> öyle bir karakterde oynayabilirsiniz. Ama işte e, hani tavsiyem, hani ben çıplak ellerimle dövüşeceğim deyip katı, giren oyuncuları Monk almasını tercih ederim. Severler. E, acemi oyuncularda da olur aslında. Çok da bir sıkıntısı olmayacağını düşünüyorum. Sonuçta yumruk atıyoruz. Bir de birkaç tane de silah kullanıyoruz.
Yani tek eksisinin çok fazla yeteneğinin olduğunu söyleyebiliriz. Hani çok fazla yeteneği olduğu için biraz komplike kalabilir kafanızda ama çok da zorlanacağınızı söylemiyorum. Oynanabilir, e, rahat ve eğleneceğiniz bir klas açıkçası.
O zaman ufaktan Ali kapatalım. Monk videomuzun da sonuna gelelim.
Evet. Ee, sayın e, izleyiciler, hepiniz izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Ee, her kapışta olduğu gibi arkada yine Monklar bir an kavga ediyor. O yüzden kaçmam gerekiyor. Monkları toparlamam gerekiyor. Ee,
Ya abi durun ya, malları eşyaları ya tamam abi. Tamam dövme dövme, özür dilerim. Vurma abi.
e, görüşürüz hadi. Ben kaç şey yapıyoruz. Kaçıyoruz biz. Yani size de iyi bakın.